Uzun bir aradan sonra hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben WolkadaW. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Yaklaşık 175 gündür ne yazık ki sizlere içerik üretip atamıyorum. Kanalın topluluk kısmında açıklama yapmıştım. Ufak bir talihsizlik yaşadım. Birisi veya birileri ne yazık ki YouTube hesabımı ele geçirmeye çalıştı. Ancak çok şükür bu konuda başarılı olamadılar. Ben hem YouTube hesabımı kurtardım hem oyundaki itemlerim vesaire hepsi duruyordu. Bana gelen bildirimi incelediğim zaman videoları çekip stokladığım bilgisayardan bilgisayar kapalı iken mail hesabıma giriş yapılmaya çalışılmış ve mail hesabım kendini otomatik olarak kilitlemiş. Bu bildirim gelir gelmez anında müdahale ettim ve mail hesabımı kurtardım. Ancak daha sonra ister istemez hem çekindiğim için hem de ufak bir tatil planımız vardı. Tatilimiz alt üst olmasın, bozulmasın diye o bilgisayara dokunmadım. O bilgisayarda henüz render'ı yapılmamış ham haliyle 6 adet YouTube videosu var. Onları da inşallah yakın zamanda editleyip sizlere paylaşmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu olay ne yazık ki eşimle bir tatil planlamıştık. Tam tatil öncesine denk geldi. Tatilde bununla uğraşmadım. Tatil sonrası ise ufak bir taşınma işimiz vardı. Hem taşınma işiyle uğraştım, hem yeni düzen, yeni ev, yeni çevre, yeni insanlar vesaire derken ne oyunla ne de YouTube'la açıkçası hiçbir şekilde uğraşamadım. Arkadaşlar bu süre zarfında Ares'teki itemlerimi ve Ares'teki 83 Rep 10 Warrior karakterimi sattım. Biliyorum bu konuda bazı arkadaşlar üzülecektir. Oradaki Warrior karakteri birçok kişi çok seviyordu. Çok üst düzey bir karakter olarak, bir Warrior olarak görüyordu. Ancak arkadaşlar o yalnızca bir fiyat performans karakteriydi. Ares'te ondan çok daha güçlü, çok daha sağlam Warrior'lar var. O sadece bizim farm yapabilecek kadar işimizi görüyordu. O Warrior karakter ile videolara başladık ve sizlerle birlikte Esland'da olsun, Lüferson'da olsun birçok farm slotunu çektik ve sizlerle paylaştık. Son olarak da chat slotlarını çekiyorduk ki zaten Esland'daki chat slotlarının da tamamını çektim. Siz bir kısmını YouTube kanalımda görüyorsunuz. Bir kısmını ise inşallah yakın zamanda göreceksiniz. O karakterle CZ'ye çıkmayı düşündüm ancak arkadaşlar o Warrior karakterin itemleri CZ'ye uygun değildi. CZ'de neredeyse herkes, özellikle Ares gibi bir sunucuda o Warrior karakteri tek atıp geçiyordu. CZ'ye 2-3 defa çıktım. İnanın o 2-3 defa çıktığımda slota kadar dahi gidemedim. Ares malum sağlam bir server. O karakter ise Ares'e göre özellikle CZ'de çok ama çok ezik bir Warrior idi. Neyse arkadaşlar Ares'i bıraktık, itemleri, karakteri vesaire her şeyi sattık ve yeni sunuculardan birine geçtik. Arkadaşlar neden yeni sunuculardan birine geçiş yaptığımı kısaca açıklamak istiyorum. Geçen yıl Ekim ayında, tam gününü hatırlamıyorum ancak Ekim ayında denk geldi ve 2 adet artı 10 armor gördüm pazarda.
Bu 2 adet artı 10 armor'u acaba alsam mı almasam mı diye kısa bir tereddüt yaşadım. Ve daha sonra hani yeni sunucuda artı 10 armor set yapma düşüncesi kafamda bir canlandı. Ve bu düşünceyle yeni sunucudaki o 2 adet artı 10 armor'u aldım. Armorları alırken ilk planım şuydu. Ben yine eski sunucuda oynamaya devam edecektim. Ancak pazarcılar aracılığıyla olsun, oyun içerisinde item satan siteler veya forum TR aracılığıyla olsun diğer eksik 3 item tamamlayıp yeni sunucuya tam artı 10 setli bir şekilde çıkmayı planlıyordum. Ancak bendeki eksik olan parçalardan biri geçen yıl Aralık ayı civarında sanırım basılmış ve satılmış. Bunun dedikodusu döndü ancak kim basmış, kime satmış, nasıl olmuş, nasıl etmiş hiçbir fikrim yok. Sadece böyle bir oyun içerisinde bir şey kulağıma geldi. Basılan ve satılan bu artı 10 item söylentisi benim yeni sunucuya geçme işlemimi birazcık hızlandırmış oldu. Çünkü uzaktan, yani bir sunucuda oynamadan o sunucuda item aramak, o sunucuda item toplamak çok zor. Özellikle artı 10 gibi bir itemi toplamak çok zor. Ben de bu söylentiden sonra Ocak ayı itibariyle eski sunucudaki yani Ares'teki itemlerimi vesaire her şeyimi sattım ve yeni sunucuda bir karakter aldım. Hatta itemlerimin çoğunu tamamladım. Ocak ayı, Şubat ayı gibi o videolara başlamayı planlıyordum. Ancak ne yazık ki özel hayatımda bahsettiğim gibi bu değişikliklerden dolayı, işlerimden dolayı bir türlü başlayamadım. Geçenlerde bendeki o eksik olan parçalardan birisini yine bir oyuncu hasbelkader basmış. Onu başka bir arkadaş satın almıştı. Ben de o arkadaştan satın aldım ve şu anda 3 adet artı 10 itemi toplamış oldum. Diğer itemleri de orta halli itemler topladım ve yeni sunucuya bu şekilde geçiş yapmış olduk. Şimdi çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. İtemlerin tanıtımını yapmak istiyorum. Arkadaşlar bir de şu anda ekranı nasıl böyle yaptığımı eminim birçok arkadaş soracaktır. Shift ve C tuşuna aynı anda bastığınız zaman ekranı bu şekilde yapabiliyorsunuz. Yeni sunuculardan Sirius'a geçmiş olduk. Sirius'taki bu karakterimi Ocak ayı itibariyle aldım. Hatta Ocak ayında alıp bu Golden Star'ı da yaptım. Ancak Ocak ayından beri ne yazık ki hiç ama hiç oyunda yer alamadım. Oyunu oynayamadım. Şimdi isterseniz size itemlerimi hızlıca bir tanıtayım. Arkadaşlar geçen yıl Ekim ayında aldığım 2 adet artı 10 item. Bir tanesi Fabric Coat göğüslük. Bir tanesi de Fabric Gloves yani kolluk artı 10. Bir ay önce de bunu aldım. Yani karakterde bu 3 adet artı 10'u aldım ve Sirius'a geçmemin sebebi şuradaki 2 adet artı 10 itemi de tamamlayıp inşallah nasip olursa artı 10 Fabric set yapmak. Dual artı 3 Lil var. CSS STR Draki var. Normalde Draki'yi int alıp almakta çok kararsız kaldım. Ancak velev ki olur da yan karakterde bir warrior kasacak olursak Warrior'da da kullanışlı olsun diye bu STR Draki'yi almış oldum. Hem ortası S hem de HP Recovery'si var. İşimizi şimdilik görür.
Belt olarak Glass Belt aldık. Bir de artı 3 sasımız var. Bunu ikisini değişmeli olarak kullanacağız. Dual Foverin almış olduk. Pus olarak ise karakterdeki tüm pusları defans olarak kırdırdım. Bilerek böyle yaptım. Normalde buradaki helmeti, yani Valkyrie'leri, helmeti ve armor'u HP kırdırabilirdim. Ancak bilerek defans kırdırmayı tercih ettim. Yine Pathos Glow'ları da defans olarak kırdırdım. Üzerimde Ramazan'dan alınan amblem var ve Lunar Tattoo var. Sanırım bir telafiden dolayı verilmiş bir tane Lunar Tattoo var. O telafi sürecinde oyuna girmişim. Ondan dolayı bana verdiler. Arkadaşlar nasip olursa bu sunucuya artık kalıcı olmak için geldim. Yani bu 3 parça item artık beni bu sunucuya bağlıyor. Allah nasip eder inşallah bu iki parçayı da tamamlarız ve artı 10 fabrik setimiz olur. Oyunda artı 10 fabrik seti olan arkadaş var mı bilmiyorum. Bir arkadaşta 4 adet artı 10 fabrik varmış. Sadece ayaklık eksikmiş sanırım. O arkadaş kimdir nedir ne yazık ki bilmiyorum. Umarım tanışmak nasip olur ve bendeki şu eksik olan parçayı da bana satar. İnşallah nasip olur ve artı 10 fabrik seti tamamlayabiliriz. Arkadaşlar bir de burada şunun duyurusunu yapmak istiyorum. Bu yıl 13 Mart'ta ByNoGame'de bir ilan gördüm. İlanda bir arkadaş artı 10 donluk basmış, yani fabrik pant basmış. Bu fabrik pantın değerini öğrenmek için ByNoGame'e ilan vermiş. Ben de o ilanın altına değerini ve talip olduğunu yazdım. Ancak arkadaş ne yazık ki ilanı daha sonra ByNoGame'den kaldırmış. Şayet artı 10 basan arkadaş bu videoyu izliyorsa o arkadaştan bana ulaşmasını rica ediyorum. Umarım basmış olduğu artı 10 fabrik STR'dir ve bana satmaya razı olur. İnşallah bize nasip olur, alırız. Arkadaşlar şu anda elimde ne yazık ki artı 8 Iron Impact var. Bu artı 8 Iron Impact'in üzerine şu anda bir ekleme yapamayacağım. Yani burada bir artı 9 veya daha yüksek bir item göremeyeceksiniz yakın zamanda. Kısa vadedeki planım buraya inşallah bir Quest Sword basıp oynamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar karakterin itemlerini vesaire bir gösterdim. Sizlerle birlikte bir armor vesaire her şeyi bir SC'leri basıp karakterin itemi, defansı, ata vesaire ne kadar bunları gösterelim. Şu anda göstermiş olduğum itemlerle birlikte elimde artı 8 Iron Impact ile birlikte 1309 defansım var. Arkadaşlar bu arada yeni gelen etkinlikteki şeyi de yapmıştım. Burada defans veren hangisi? Sanırım bu. Bunu bastığımız zaman bunu niye basamadık? Ha, şu varmış. Bunu sildik. Bunu bastığımız zaman defansımız 1324 oluyor. Ancak bunu her zaman basamayacağız. Zaten sürekli bunu basacağız. CZ'de genel olarak bununla dolanırız. Bununla birlikte defansımız 1309. Atağımıza gelecek olursak şu anda bu şekilde atağımız 3519. Arkadaşlar bu arada şunu göstereyim. Karakterde 100 def açık. Ayrıca bu karakterde şöyle de bir durum var. 9 STR'si bu karakterin açık. Eğer Esland'da veya Luferson'da bir yerde farm yapacak olursak bu 9 STR ile bir farm yaparız. Ancak CZ'de sürekli mecbur olarak 100 defansı kullanacağız. Başka çaremiz yok. Şu şekilde CZ'ye çıktığımız zaman defansımız 1309 olacak. Ancak VS'lerde tabi Blue Pot kullanacağız.
Blue Pot'u tıkladığımız zaman ise defansımız 1344 oluyor. Bir STR Battle Priest için bence çok güzel bir defans. Bu arada 380 armor ve 2200 HP scroll bastım. Bu şekilde defansım 1344, HP'm ise 7116. Arkadaşlar buraya Glass Belt taktık. Normalde ben buraya Akara Iron Belt almayı düşünüyordum. Ancak çok saçma bir şekilde 13-14 GB bir fiyat çekiyorlar. Şimdilik onu alamadık ama nasip olursa ileride buraya bir Akara Iron Belt almayı düşünüyorum. Şimdilik Glass Belt'le idare edeceğiz. Kalkanımız ise DS artı 7. Bunu kalkanı taktığımız zaman CZ'de normal gezeceğimiz zaman bunu silelim. Şunu bastığımız zaman CZ'de genel olarak kalkanlı vesaire 1674 defansımız olacak. Arkadaşlar karakterin itemleri, defansı vesaire böyle. Skill'leri de göstereyim. 60 heal verdim, 70 spirit verdim, 15 master verdim. Arkadaşlar ben 2016 yılına kadar bu oyunu sadece zevk almak için ve sadece PK için oynadım. 2016 yılından sonra ise yani toplasan 10-15 defa veya 20 defa PK'ya çıkmamışımdır. Çıktığım zamanlarda ise sadece mage'lerle topluca PK'ya çıkıyorduk. Arkadaşlar sağ olsunlar çağırıyorlardı. Çağırdıkları zaman hazır itemli bir mage karakterini bana veriyorlardı. Ben onunla PK'ya çıkıyordum. Yani kendi mage'imle dahi çıkmıyordum. Çünkü item dizmiyordum. Sadece farm odaklı oynadım şu ana kadar. Bundan sonra hem farm hem PK odaklı oynamak istiyorum. Ancak PK'ya dair özellikle STR PK nasıl oynanır, nasıl edir? Hiçbir bilgim yok. Bilgim yoktan ziyade teorik olarak bilgim var ancak pratiğim hiç yok. Bu pratiği de inşallah canlı yayın açıp sizlerle birlikte hem mob keserek hem karşı ırktaki arkadaşlarla VS olsun, PK alanlarında olsun sizlerle birlikte öğrenmeyi istiyorum ve inşallah zamanla da öğrenip kendimi geliştireceğim. Umarım CZ'de görüp de kesip dalga geçmezsiniz diye temenni ediyorum. Arkadaşlar karakteri tanıttım, itemleri vesaire sizlere gösterdim. Nasip olursa Twitch'te canlı yayın açmayı düşünüyorum. Hatta canlı yayın için kanalımı açtım. Kanal ayarlarını da yapıyorum. Bu videonun altına Twitch kanalımın linkini de koyacağım. Umarım oraya da gelirsiniz ve bana destek olursunuz. Orada sizlerle birlikte inşallah muhabbet ederek, eğlenerek hem PK atacağız hem de farm yapacağız. Karakterin itemleri bu şekilde. Normalde premium'u kırdıralı yaklaşık 14 gün oldu. Ancak 14 gündür ne yazık ki hiçbir şekilde farm yapamadım. Ayrıca arkadaşlar burada bu itemleri dizerken bana yardımcı olan bir pazarcı arkadaş var. İsmi Ali. Nick olarak da Ben Ali olarak elit pazarcılık yapıyor. Burada göstermiş olduğum 2 adet artı 10 fabriği, göğüslüğü ve kolluğu Ali'den satın aldım. Üçüncü parçayı kafalığı alırken de sağ olsun Ali'nin bana ciddi manada yardımı oldu. Kendisinin samimiyeti konusunda benim hiçbir şüphem yok. Kendisi hakikaten samimi ve dürüst birisi. Sağ olsun itemleri bana satarken olsun veya diğer üçüncü parça artı 10'u Bunu bana satın alırken yardımcı oldu. Eğer Sirius'ta item alacak olursanız veya item satacak olursanız Ali ile irtibata geçmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Hatta Ali'ye benden de selam iletebilirsiniz. Ali'nin Forum TR'deki ilan linkini açıklamalar kısmına paylaşıyorum. Sizler de gidip Ali ile güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdilik bu video bu kadar. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hem bu kanala abone olmanızı hem videoları beğenmenizi hem de Twitch'teki kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.